Parti Sivas Milletvekili Rukiye Toy, asrın felaketi olarak adlandırılan altı Şubat depremleri, krizler ve pandemi gibi çok ağır ekonomik etkileri olan olaylara rağmen Türkiye'nin insani dayanışmanın en güzel örneğini bütün dünyaya gösterdiğini söyledi. Toy, ülkemiz gayri safi milli hasılasına oranla iki bin yirmi ikide dünyada en çok yardım sağlayan ülke konumuna gelmiştir dedi. AK Parti Sivas Milletvekili Rukiye Toy, yirmi Aralık'ın Uluslararası İnsani Dayanışma Günü olduğunu hatırlattı. Türkiye'nin insani yardım konusunda önemli çalışmalar yaptığını söyledi.
Darbeler, krizler, pandemi ve asrın felaketini yaşayarak çok ağır bir ekonomik yükün altında giren ülkemiz, insani dayanışmanın en güzel ve en diğerkam örneğini bütün dünyaya göstermiştir. Ülkemiz iki bin yirmi birde gayri safi milli hasılaya oranla insani yardımda Birleşmiş Milletler hedefi olan binde yediyi aşarak binde doksan altı ile dünya genelinde ikinci sırayı almıştır. iki bin yirmi iki yılında ise A B D miktar bazında birinci iken Türkiye ikinci sırada yer almış. Fakat ülkemiz gayri safi milli hasılasına oranla dünya genelinde ilk sırada en çok yardım sağlayan ülke konumuna gelmiştir.